Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Şurada küçük bir örneğimiz var. Buraya TV karşısında değerini yazacağız. Böyle bir sayısal değeri yazacağız. 250 diyorum. 250 TL diyelim. Ama buraya mesela diyelim ABC yazdığımız zaman şu ABC değerini sayı olmadığı için elesin ve silsin isteyeceğiz. Bunu bir VBA makrosuyla yapacağız. Yani koduyla. Gelin beraber yapmaya başlayalım. İlk önce sayfa 1 kod görüntülere giriyorum. Sayfada yapacağımız işlemi Worksheet'i seçiyorum. Selection Change değil, Change olayını seçiyorum. Selection Change daha farklı bir şey. Şimdi ne diyeceğim? Alan değişkenim target nokta value değerine eşit olsun dedim. Target nokta value bütün hücrelerdeki değer. Yani mesela H2'ye tıkladığım zaman bu da bir alan değeri oluyor. Şimdi başlayalım. If not is numeric eşittir alan then. Bu ne demek? Bu ne demek? Seçtiğim alan yani range eşittir bir sayı değeri değilse ne diyeceğim? İlk önce message box'a lütfen bir sayı değeri giriniz diyelim. Virgül, bir de kritik şeyini de alalım. Kapatalım. Aşağı inelim. Tamam, bunu dedikten sonra ne yapsın şeyi, target'ı, yani alanı? Diyeyim ki target nokta target eşittir clear. Temizle alanı. Alanı temizle. Buraya da bir end if'imizi koyuyoruz. İşi bitiriyoruz. Şimdi şuraya bir 25 yazalım. Bir sıkıntı yok. ABC yazalım. Patates. Lütfen bir sayı değerini giriniz diyor. Sildi. Bir daha yazıyorum. İnat ettim. A1, 2 diyelim. Yine olmadı. Şimdi yazıyoruz. 50 yazalım, olur büyük ihtimal. Değerleri silelim. Bu video da bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.